Herkese merhaba, yeniden hoş geldiniz sayfama arkadaşlar. Şimdi mısır örgüsü nasıl yapılır onu göstereceğim size. Öncelikle saça fön çekiyoruz, mutlaka bir kat fön çekiyoruz. Saçı dümdüz düzleştiriyoruz. Ardından bu şekilde göstereceğim ben size. Bu örgüyü isterseniz sağdan, isterseniz soldan, isterseniz tepeden. Yani mantığı bu. Mantığını göstereceğim. İstediğiniz şekilde örersiniz. Şimdi arkadaşlar saçı ikiye ayırıyoruz. Öncelikle. Şuradan alttan bir tutam alıyoruz. İçe doğru. Aynı şekilde buradan da içten alıyoruz. İçe doğru. Sürekli içe doğru. Bir sağdan bir soldan. Bakın. Sürekli içe doğru alıyoruz arkadaşlar. Alttan üste doğru. Bakın. Tabii siz müşterinizi yaparken bir kat fön çekin. Ondan sonra birazcık argan yağı sürün. Elektriklenmesini alsın saçın. Ondan sonra yapın. Bakın böyle. Alttan alıyorum. Bir tutam. Üste veriyorum. Alttan alıyorum. Hep teknik aynı arkadaşlar. Nasıl başlarsanız öyle gidersiniz. Örgülerde genelde başlangıç kısmını nasıl yaptığın önemli. Eğer hatalı yaparsan sonuna kadar hatalı gidersin. Ama doğru yaparsan sonuna kadar pırıl pırıl bir örgü elde edersin. Gayet başarılı olur. Bakın böyle. Bakın böyle. Sürekli teknik bu. Alttan alıyoruz, üste veriyoruz. Bakın tutam elimde, alttan aldım, üste verdim. Yine elimde, alttan aldım, üste verdim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar örmeyeceğim. Mantığını anlayasınız diye bu kadar çekeceğim. Ördükten sonra bunu bir toka yardımıyla bağlıyoruz arkadaşlar. Müşteriniz nasıl istiyorsa, isterseniz sonradan böyle bu şekilde açabilirsiniz örgünüzü. Açık örgü daha tatlı duruyor çünkü. Bakın. Şu an e, salaş örgüler moda olduğu için arkadaşlar genelde bu tekniği kullanıyorum. Ördükten sonra bir tık böyle örgümü açıyorum. Çok az. Bakın.